Bu yıl dördüncüsü düzenlenecek olan Bursa Grafiti Şenliği yirmi sekiz ila yirmi dokuz Haziran günü Altınşehir Mahallesi Müzeyyen Senar Caddesi'nde Bursa Hipodrom duvarları üzerinde sizleri bekliyor olacak. Bursa gibi kadim bir şehirde, bu kadar yeni ve sokaktan beslenen bir sanat dalının kök salmaya başlaması, hem kent belleği için hem de kültürel çeşitlilik açısından umut verici. Etkinliğin bu yılki alanı, Müzeyyen Senar Caddesi. Bu bile başlı başına şiir gibi, Cumhuriyet'in sesiyle, sokağın rengi bir arada. O duvarlarda geçmişin zarafetiyle bugünün asi ruhu yan yana duracak. Bir yanıyla hüzünlü bir tını, bir yanıyla da ritmi yüksek bir sokak marşı. Geçen seneki festivalde dört arkadaş birlikte yaptığımız “STOP WARS”, savaşları durdurun Graffitisi geçen seneki festivalin drone görüntüsü. Geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi, bu yılda Türkiye'nin farklı şehirlerinden ve hatta yurt dışından misafir sanatçılar Bursa'ya gelecek. Kimi tasarladığı karakterleriyle bir öykü anlatacak, kimisi ise kendince yorumladığını harflerinin en güzel formlarını bizimle paylaşacak. Ben de orada olacağım. Belki siz de gelirsiniz. Ağaçların gölgesinde, gördüklerinden aldığı ilhamla kendi eskiz defterine bir şeyler karalayan bir genci ya da küçük çocukların duvarlara hayranlıkla bakarken, ben de büyüyünce grafitici olacağım, deyişini duyarsınız. Hatta kim bilir, Şirinlerin jeneriğindeki gibi, uslu bir çocuk olursanız, belki siz de kendinizi spreyle bir şeyler boyarken görebilirsiniz. Her ne kadar etkinlik dolayısıyla üzerleri kapanacak olsa da, şenlik alanını kolay bulabilmeniz için daha önce Bursa'daki arkadaşlarla hipodromda boyadığımız duvarların fotoğrafını buraya ekliyorum. yirmi sekiz ila yirmi dokuz Haziran'da görüşmek üzere.